Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Minecraft videosu çok çekmiyordum. Artık çekeceğim. Çekmedim bile hatta Minecraft. Şimdi çekiyorum.
Alperen nereye gitti?
Evet. Neye giriyorsun?
Hiçbir şey.
Oha oğlum, geğirme bir. Evet, Minecraft'ı oynayacağım şimdi. Bak, normal bir dünya oluşturacağım. Yaratıcı yapalım.
Sence şifresi ne? Hı?
Ne bileyim. Neyi?
Buna.
Bilmiyorum da şey gelmiş.
Evet ama bir zaman sonra gidiyor.
Güncelle. Ama da İstanbul Kulis'ten hep şeyler geliyor. Sen niye ileri yükledin ki?
Lan!
Oynayınca ikinci ver.
Hı? Heh.
Uçuma şey gelse direkt kazanırsın var. Bu da bir açılmadı ya. Biraz daha çekelim mi birazdan video? Ha, çekeriz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Niye bak.
Ben takla atıyorum. Böyle bir yerde doğdum. Nereye ev yapsam? Düz bir alan bulmam lazım. Arkadaşlar size nasıl kalkan yapıldığını öğreteceğim şimdi. İlk başta buraya geliyorsunuz. Kalkanınızı alıyorsunuz. Sen de bak, sen de bilmiyorsun ya sıra.
Ben senin videonu izlerim.
Tamam. Sonra bunu alıyoruz. Sonra buradan ben Fenerbahçeli olduğum için bunu alıyorum. Sen videodan izlersin bak. Sonra buna geliyoruz. Sonra önüne bak. Sen benim videomdan bakarsın. Sonra buna giriyorum. Sonra bir tane de crafting table alıyorum. Şu malzemeyi aldıktan sonra tezgahı alıyoruz. Buraya koyuyorsunuz. Şuraya tamam. Sonra buradan bunu
Ay son anda.
ben mesela nasıl bir
Yes. Son anda hak kazandım.
böyle bir kalkan yapacağım. Kalkan ya. Sen videodan bakarsın ya sen. <clears throat> Ne yapacaktım? Ha, arkadaşlar bunu buraya koyuyorsunuz. Ama videoda mı? Arkadaşlar böyle kalkanı oluyor.
Ay.
Şöyle göstereyim hemen size. Şu ayarlardan. Vursana adamı.
Soracağım diye düşünüyorum. Ah. Ah.
Uçsana. Bir tane adama vur da düşsün o. Ha, vurdu. Bir daha vur düşecek. Sen yine yüklemesen. Vur ona, o gidemesin.
Kırdım lan.
Zaten kırıldı. Ben şu an